Diyorsun ki Bizans oyunları yüzünden ana habere çıkamadım ama o sayede yolumu değiştirdim ve kendi yolumda daha başarılı oldum. Onların kestiği yolu kendime merdiven yaptım.
Aynen öyle.
Son önerme mantıklı değil. Onların kestiği yolu merdiven yapmak.
Onların kestiği yolu demedim. O, onların yapmış olduklarını ben kendime merdiven yaptım. Ama orada belki o şeyle kestik dememişimdir de ama değil, evet o son şey.
Güzel. Evet. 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 TELEVİZYONDA eğlence değil mutsuzluk var, çok haklısın.
Evet.
Kesinlikle mutsuzluk var. Herkes birbirini öldürüyor.
Televizyon var mı ki ya?
Televizyon.
Ay şimdi onu soracaktım ha.
Evet. Evet.
Yani hani televizyon yok ki.
Televizyon var mı ki hakikaten artık?
İşte bazılarına göre var. O da zaten mutsuzluktan beslenen insanlara. Ben bunu da anlayamıyorum. Herhalde hepimiz aynı fikirdeyiz. Zaten hani yeteri kadar hayatımızda bu pandemiden sonra hele mutsuzluk var. Bir de orada başkasının dramını izlemek veya hani herhangi bir şekilde işte genelde böyle çocuklar üzerinden ajitasyon falan filan yapılıyor ya.
Her şeyin içi, içi boşaltıldığı için şu an hani
Evet.
Bir de ama sadece e, yani sosyal medyada da yok mu onun uzantısı?
ondan dolayı her şey tepetaklak gitti tabii.
Yani
Çok derin
Daha dolu
işte eğer
konular açmıyorlar.
şeyler var.
Ben sizin işlerinizi tan...
adını adını söyleyebiliyor muyuz platformların, sosyal medya platformlarının? Öyle bir korkuttun ki daha açar açmaz.
Kim korkuttu?
Sen hani bir de geciktirici de yok dedin.
Ben hayır, her şeyin ismini söyleyebilirsiniz. Neyin ismini söyleyeyim?
Hani yani mesela böyle tik...
<laughs>
Yani neyin ismini söylemek istediğinize bağlı.
Okan'ın programında korkmamak lazım bence.
Hayır hayır.
Hayır ama yani işte baştan verince ayarı ben bilemedim şimdi neydi. Mesela işte TikTok falan dışında.
Ay TikTok mu diyeceksin? Ben de sandım Pornhub diyeceksin. Ondan sonra <laughs> X-Hamster diyeceksin filan ya. TikTok diyemiyormuş kadın. Sen ne korkmuşsun ayol? Yani ha.
Hayır, terbiyem müsaade etmiyor. Ne yapayım, ben de öyle bir aile e, şey terbiyesi aldım.
Ha. Evet. Yani o kadar TikTok öyle bir yer mi?
E, onun da oraların dışında.
Terbiye müsaade etmeyen bir yer mi adını
TikTok
E, ya
söyle?
dışında diyor.
oraların dışında diyorum, e, sosyal medyada da yok mu aslında böyle bir şey?
Hı.
Var tabii ki de sosyal medyada da ama yani oradan besleniyor da.
Değil mi? Evet evet, yani sanki birbirlerinden ayrı bir şey değillermiş gibi
Değilmiş gibi.
Evet.
yani. Hepsi bir yerden yürüyor.
Ee, seninle e, Sabah'la ilgili e, görüntülerimiz var mı elimizde Sabah'la ilgili? Erotik fotoğraf olabilir, e, başka bir şey, yani şu anda yayına çıkılmaması gereken bir şey. Seninle ilgili hiç sakıncalı bir şey yok.
E çok şükür.
Evet.
E,
Peki seninle ilgili benim bildiğim bu bir martı pencereye geliyor. Ee,
Bir martı mı? Hep aynı martı mı?
bence ben onun hep aynı martı olduğunu düşünüyorum. Öyle
ne, ne, ne?
Hep aynı martı mı dedim.
görmek istiyorum yani. Aramızda güzel, aramızda güzel bir ilişki oldu. Canı istediği zaman geliyor, yemeğini alıyor, tak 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 vuruyor.
Evet.
Ben işte evde ne varsa genelde bir şey olmuyor. Bir, bir anda kendimi martıya yumurta haşlarken falan <laughs> Üzülüyorum.
Adı var mı? Adı.
Birdie.
Birdie.
Birdie diyorsun, evet Birdie.
Ne seviyor?
Müthiş bir buluş.
Yemekler.
Ee,
Yumurta.
Her her şeyi yiyor. Her şey. Ya bir gün beni yiyecek diye korkuyorum ya. Öyle bir, o kadar şey yapıyor. Çok tatlı bir ilişkimiz var. İşte herkesin kedisi var, köpeği var. Benim de martım var yani. Hani işte
Covid'den kalma bir arkadaş olabilir mi?
evet, Covid'den kaldı. Orada o yalnızlık içerisinde biz birbirimize.
Uçup gel, onun dışında başka bir şey gelmiyordu zaten.
Evet.
Bir noktada.
Evet ki başka bir şey gelmiyordu.
Hoş geldin
Koronada.
Allah'tan gelmeye devam ediyor.
canım falan. Hani.
<laughs>
Bir sorumluluk hissi yarattı mı o sende?
Koronada bir süre.
Ya evet, yataktan kalkıyorum ya sabahın köründe pe- öyle bir vuruyor ki uyanıyorum. E kalkıyorum, ne versem diye kalkıyorum ya.
Bu bölümü kesebilir miyiz?
<laughs>
Öyle bir vuruyor ki uyanıyorum, ne versem diye kalkıyorum bölümünü.
Oo.
Lütfen e, bu, burayı yani burayı kesebilir miyiz? Burası yani Martı'yla ilgili olduğunu en azından altyazı olarak göstermemiz gerekiyor.